Kolay bir soru fakat denemede çıktığı zaman çoğu arkadaşımızın hata yaptığı bir soru. Ne diyor? 1'den 10'a kadar notlar kullanılıyor diyor. 35 kişinin katıldığı sınavda bu notların her biri en az bir kere kullanılmıştır. Buna göre yapılan matematik sınavında aynı notu alan en fazla kaç öğrenci vardır? Şimdi sevgili arkadaşlarım, görmek açısından tekrardan yazıyorum. 1'den 10'a kadar notlarım var benim. Değil mi? Diyorum ki notu aynı olan en fazla dediğine göre bana bir tanesini seçiyorum. 10 notunu alan en fazla öğrenci olsun. O zaman ne olması lazım? Diğerlerinin en az olması lazım. Peki en az dediği zaman normalde ben derim ki hiçbiri bu notları almamıştır. Hepsine 0 kişi derim. 35 kişi 10 puan almış olur. Fakat bana şöyle bir şey diyor. En az bir kere kullanılmış bu notların her biri. O zaman derim ki bir notu bir kişi almış, 2 notunu bir kişi almış, 3 notunu bir kişi, 4 notunu bir kişi. Hepsini 1, 1, 1, 1 şeklinde yazarım. Bakın ne oldu? Burada 9 kişi oldu, doğru mu? 9 kişi. Geriye kalan 26 kişi ne olmuştur? 10 notu, yani aynı notu almıştır. Siz bunu 8, 1 veya 5 içinde düşünebilirsiniz. Yapılan hata ne oluyor? Arkadaşlar buraya da 1 yazıyor. Onu çıkarıyor. 25 şıkkını işaretliyor denemelerde. Çok basit bir soru dediğim gibi ama hata yapılan bir soru. Diyoruz ki 26 kişi aynı notu alabilir en fazla.